Merhabalar. <laughs> Sanki telefonda çok yer varmışçasına. Dedim ki YouTube kanalı açmayı düşünüyorum ya. Bu videolar daha açılmadan çekiyor. Düşünün artık. Bir tane ama her gün farklı bir kişinin ders çalışma şeyini izleyeceğiniz video var. Bir tane Tavas'taki son günüm var. Bir de bu olacak. Bu videonun aslında bir amacı yok. Çünkü saat kaç? <laughs> Telefona bakabilirim aslında. Durun buradan. Lan. Heh. Saat 9.30 abi. Bu saatten sonra aşırı bir vlog yapacağım bir şey yok ama ben <laughs> AYT biyoloji çalışıyorum. Son 5 gün. Son 5 gün. Aslında 6 ama 5. 17 eksi 11 6. Bir gün çalışmayacağım o yüzden. O yüzden yani. <laughs> Neyse ne. Böyle bir çekeyim dedim. AYT biyolojiyi şey yapıyorum. WhatsApp'tan arkadaşıma ses atıp tekrar ediyorum. Bugün yakın arkadaşımın kardeşinin sünneti ve komşumuzun düğünü vardı. Yemeklerine gittim. Şimdi büyükler oynuyorlar, ben ders çalışıyorum. Ve Neciman'la Razi'ninkine gittik. Neciman'la beraber daha sonrasında yüzme havuzuyla konuşmaya gittik. Oradan bilgi aldık. Yazın yapacaklarımızla ilgili. Pilates ücretsizmiş. Fitness için. Fitness'ın şeyinin, odasının, salonunun karşısı direkt havuza bakıyor. Çok iyi. İşte halka açılacakmış. Ben kurs mu var mı diye sormuştum. Sonra sebebim şey, hani böyle olimpiyat tarzında öğretiyorlarsa bir iki bir şey öğrenirim diye. Yoksa yüzmeyi biliyorum. En kötü halka açılan saatlerinde giderim. Ya sadece fitness'e yazılırım. Neyse bilmiyorum. Düşünceler düşünceler. Şu bir sınav bir geçsin de. Bir şey kafamız şöyle yüzeye çıksın, ondan sonra <laughs> bakarız. Neyse sonra diksiyon kursuna yazıldım. Çünkü çok hızlı konuşuyorum ve konuşurken yuvarlıyorum kelimeleri. Sanki hiçbir zaman anlamı yokmuş gibi hızlı hızlı düşünüp her şeyi hızlı hızlı anlatmaya çalışıyorum. Sanki böyle 5 saniye sonra yeter Yağmur artık anlatamazsın diyeceklermiş gibi. Neyse. Öyle şeyler yaptık bugün. Ve <laughs> yapasım gelsin diye falan filan. Ve bu ajandamın çok az kalması da bunun için bir sebep. Kalemlerim de biterse bitsin zaman bitmediler. Çünkü çok az var. Neyse ama çok konuştum. Bakın. Rengarenk. Böyle rengarenk yapılacaklar şey yaptım. Son 6 gün yapılacakları diye anam notlarım düştü ya. Böyle bir motivation. Öyle. Sinir ve endokrini şimdi İsmihan'a anlattım. Sırada Zuhal var. Zuhal anlatacaklarıma geçmem lazım. O şekilde arkadaşlar.
Belki de 3. videom bu olur. Bilmiyorum. Bu videoyu bir sürü videoyla birleştirebilirim. Onu da bilmiyorum. Görüşürüz. Durum güzelse yaparım. Belki. Bir de kendimize öğretmem gereken şey kameranın burada olmadı. Burada oldu. <laughs> Sürekli oraya bakıyorum. Neyse. Beni mazur görün. <laughs> Çok komik oluyor ama. Bye bye. Yerim az ne kadar gider bilmiyorum. Arkada ki aslan gömlek var. Neyse. Dayanıklılığım kusuruna bakmayın. <laughs> Şimdi bugün sınavdan bir gün önce 16 Haziran saat gece 11. Ve hala 2-3 tane daha konuya bakmam gerekiyor aslında tekrar için. Ama bakmadım. Çünkü dedim ki şu zamana kadar da çözüyordun. Ve açıkçası biraz salmak istedim rahatlamak için. Neyse. Hemen kısaca ne yaptığımdan bahsedeyim. Sabah zaten kardeşim karne alacağı için biraz çalıştım zaten. Bugün için çalıştım. Ondan sonra annemlerle öğleden sonra birazcık gezdik. Akşamüstü gelince 1,5 saat kadar bir arkadaşımla kafeye gittik, oturduk. Kafamı dağıtmak istedim. Geldim işte duşumu aldım. Ondan sonra şeylerimi hazırladım. Giyeceklerim işte suyumdur, belgemdir, kimliğimdir onları falan koydum. Yani aslında öyle. Yarın sabah gideceğiz. Telefonumu kapatacağım. Babamdan falan çekerim. İnşallah güzel geçer. Stres olmadan güzel. Ha bir de sıralarıma bakmaya gittik. Sıralarıma baktım. TYT'de 1, AYT'de 27 numaradayım. İyi bakalım. Hayırlısı olsun ya. Hani çalıştık ettik hepimiz sonuçta. YouTube kanalım hala yok. <laughs> Ama videolarım var evet. Neyse. İşte kahve falan alacağım yanıma. Sınavlardan önce normalde içiyordum. Bunda da içeyim diye düşündüm. İşte başka sabah güzel bir kahvaltı çıkarız. Annem babam ikisi de Allah'a şükür izin alabildiler. Babamdan sıkıntı çok zaten, annem alabildi. Ona çok mutluyum. Gideceğiz, gireceğiz, çıkacağız. Yarın bir daha girip çıkacağız. Sonra bütün yaz. <laughs> Neler yapacağız neler. Hem eğleneceğiz hem kendimizi geliştireceğiz falan. Bir sürü hayalimiz var. Öyle. Bakalım. Hayırlısı olsun. Uyurum. Normalde zaten 12-1 gibi uyuyup sabah 6-7'de kalkıyordum. Bu hafta içi hep öyle geçti. Yarın TYT'den çıkınca birazcık AYT konularına bakarım. Saçım şuradan çıkmış da. Neyse öyle düşünüyorum. Herkese başarılar. Hakkımız hayırlısı olsun. Zaten nasipten öteye yol yok derler. <laughs> Olduğu kadar olacak. Öyle bakalım. Görüşürüz. Bir tane dizi izliyorum Kısmet diye. Ve yaz dizisi izlemeyi o kadar özlemişim ki hani bir şeyler izlemeyi özlemişim aslında. Neyse. Yani başını falan kaçırdım ama <laughs> belki yazın bir delilik yapıp saçma salak Türk dizisi izleyebilirim. Bilmiyorum, haber vermek istedim sadece. Görüşürüz. Arkadaşlar 5 saniye izleyip beğendiğim hakkında video çekmişim ama kötü. Kötü. Çok kötü. İğrenç ilişkiler şeyleri. İlk ne sandım bilmiyorum da neyse. Çünkü el sallıyorum değil mi? <laughs>
Önce sınav belgeni çek, sonra buraya çek.
<laughs> Sınav belgemi çekeyim. TC'm gözüküyor ya, ondan dedim. İyi, gireceğim birazdan da biraz utanıyorum çekerken. <laughs> Böyle. Böyle. Bakalım. İyiyim, kahvemi içtim. Sabah gelirken müzik dinlemeyecektim ama annem dinletti. Kafam dağılsın diye. Ondan dinledim yani. <laughs>
Bir müzik ne? Sanki hangi müziği dinleyecek hatırla.
Gireceğiz işte. Bir de ben yanlış salona bakmışım, biliyor musunuz mu? Neyse onu sonra anlatırım akşam. <laughs> Şu an anlatmayacağım. <laughs> Öyle işte. Tamam. Görüşürüz. İnşallah güzel geçer. Sakin sakin çözeceğim. Yani onu umut ediyorum. Bay bay. <laughs> Ve çıktım.
Neyin ne olduğunu babam anlamamış dedi.
Küçük bir durum değerlendirmesi yapayım.
Tamam dedim.
Ya, moralim bozuk değil öncelikle.
Aradım Özkenar zaten cerrahi servisini sürekli döndü.
İyi geçmiştir, kötü geçmiştir bilmiyorum orasını.
Neymiş hastanenin adı?
Ama yarın en azından moral bozukluğuyla geç.
Adamın adını söylediler, unuttum.
Hemen minik bir değerlendirme yapayım. <laughs> Çıktığımda yapacaktım da çok ses vardı. O yüzden yapmadım. Genel anlamda mutsuz çıkmadım dışarıya. Şu an yorgunluk mu çok modum düştü bir anda, anlamadım niye olduğunu ama çıktığımda mutsuz çıkmadım. Matematikte ilk bitirdiğimde falan 29 işaretlemiştim. Sonra geri döndüm. Türkçe <laughs> normal bölerek çözüyorum. Galiba şeyin faydasını gördüm ya. Hani çünkü herkes Türkçe zor falan demiş. Yani Gri Kuş'un videosundaki şeyime göre. Feni sosyali çözdük. Hayırlısı olsun yani. Umarım sadece şey için mutluyum. Moral bozukluğuyla çıkmadığım için mutluyum. Çözdüm ama doğru mu <laughs> yanlış mı bilmiyorum. Hani yanlışsa bile şu an haberim yok. Haberim olmadığı için yarın en azından stres anlamında kötü girmeyeceğim. Şimdi işte oradan düğün vardı dedim mi hatırlamıyorum da. Yemeğine gittik. Şu an saat 3.30 falan. Bir 5.30-6'ya kadar dinleneceğim. Ondan sonra bakmam gereken şeyler var. Onlara bakacağım. Allah'ın izniyle yarın da güzel geçerse çok mutlu olurum. Bütün yaz keyfini çıkartırız. Hayırlısı olsun her şeyden önce. Öyle bir durum güncellemesi yapayım dedim. O şekilde. Şimdi ben dinlemeye gidiyorum.
Bir tane.
Hadi anne görüşürüz. 1.15'te bitiyor.
Seni seviyorum. İyi ki varsın.
Ya. Çok kötü geçti. <laughs> Amin. Ben geldim. <laughs> AYT genel anlamda zordu. Çok zor olmasa da bilmiyorum nasıl geçtiğini, tamam mı? Şöyle bir sıkıntı var. Yaptık bir şeyler ama ne yaptık?
Bilmiyorum. <laughs> Şimdi Yasin Hoca şeyler attı, cevapları attı. 11 doğrum var. Bir boşum var. O boş 6 Newton soru var ya. 6 Newton yapacak soru ki aman Yağmur boş ver şimdi yanlış çıkar sonra bir de pişman olacaksın falan filan yapsaymışım. İki tane sorudan da yaptım ama ne yaptığımı hatırlamıyorum. İnşallah <laughs> doğru yapmışızdır. 28 matematik işaretledim işte. Kimyada zorlandım. Biyolojiyi çözdük <laughs> Allah'ın izniyle. Bakalım ya ne gelecek. İnşallah mezun kalmayacağım. Güzel bir yere kazanabileceğim puan gelir de. Bir de şey, şimdi artık dinleneceğim ya, her şey şu sınavdan sonra şunu yapacağım, bunu yapacağım, şunu yapacağım, bunu yapacağım falan konuşuyorduk. Saçım başım ne kadar dağınık aslında, örgülü hala da. Neyse. Hani hayalmiş gibi geliyor şu an dinlenebilmek veya ders çalışmamak. Hani hala böyle uzanıp yattık kalktıktan sonra ders çalışmak zorundaymışım gibi hissediyorum. Nasıl kurtulacağız? <laughs> Bakarız bir şeyler. İlk odamı toplayacağım. Gidip bahçe duvarlarımı boyayasım var. <laughs> Ona videolarını çekeriz. Ha, artık bence kanalın videosu şeyini açabiliriz. Kanalı açabiliriz bence. İnşallah. <laughs> Görüşürüz. Bu videoyu bitirir miyim? Acaba? Bilmiyorum. Bitirirsem eğer görüşürüz. Bu video da bitti. Ve eğer kanalımı açmışsam <laughs> videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok öpüyorum. Görüşürüz.